Padişahların bile kapısını çaldığı gönül insanını ziyaret ettik. Benim için o kadar kıymetli ki büyük oğluma bile onun adını verdim. Kanuni Sultan Süleyman'ın çocukluk arkadaşı, sultanların bile görüşüne başvurduğu, hikmetiyle yüzyıllardır hatırlanan bir gönül insanından bahsediyorum. Saraydan uzak yaşadı ama sözünün ağırlığı her yere ulaştı. İşte o güzel insan Yahya Efendi. 2007 yılından bu yana her gelişimde burada başka bir huzur buluyorum. Zamanla bu huzur hayatımda derin bir iz bıraktı ve baba olduğumda o güzel ismin taşıdığı anlamı oğluma da vermek istedim. Bu yüzden oğlumun adını Yahya koydum. Bugün ise geldik, dua ettik, namaz kıldık. Onlara mezarlığı, mezar taşlarının neden farklı olduğunu anlattım. Dikkatlice dinlediler. Onlara Yahya Efendi'nin kim olduğunu anlattım. Yahya isminin ne kadar özel olduğunu ve adının neden Yahya olduğunu anlattım. Gönüllere dokunan bir padişaha bile yol gösteren bilgenin adını taşıdığını öğrendi. Gurur duydu.